Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Labubu Dubai Dubai diyorum. Labubu çikolatası açacağız. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey. Labombo diye geçiyor. Oreo'lu şöyle bir şey. ASMR'mize devam ediyoruz Miray yayında. <laughs> Hani sen seviyorsun ya. Sadece senin için değil yani. Herkes için yapıyorum. Boşuna vaktimiz bence gitmiyor. Yapıyorum. Şöyle yapayım, buradan daha iyi duyulur. Arkadaşlar hadi bakalım. ASMR yeterli, açalım. Vaktimizden çok geçmesin. Chocolate cookies diyor. Labubu şeklinde çıkar değil mi? Arkadaşlar. Labubu'ya benzemiyor. Bu arada hiçbir şekilde benzemiyor. Bunu da ASMR'sini yapayım. Açıyoruz. Dolandırıldım. Labumbo diye verdikleri şey bu mu? Oha. Ben bunu labubu şeklinde sanıyordum. Bu ne? Öf ya. Ama beyaz çikolata severim. Böyle çıktı. Aa, bu Oreo'lu işte. <laughs> Oreo'lu. Böyle. Ben neden dışındakine göre almadım? Da burada orada tek bunlar bu vardı yani. Yurt dışından falan almadım. Allah. Bakın. Bonibon var. Oreo var, kreması var, beyaz çikolata var. Deneyelim. Ah, sert. Bayağı sert. Benim dişim de sallandığı için. Aa, bunda patlayan şeker var. Ben neden hiçbir şey görmemişim? Popping kendi yazıyormuş ya. Kör olduğum için görmemişim. ASMR. Çok gelmemiş olmayabilir.
Ama şöyle diyeyim. Şu patlayan şeker. İçkomda Oreo'nun içindeki o krema. Şu kahve, siyahımsı şeylerde Oreo. Tadına bayıldım. Mükemmel bence. Bir daha alırsam orada tek bundan bunun aynısından ay, bir tane kalmış. Nereden aldığımı da söyleyeyim. Reklam değildir. Eskişehir'den petrol ofisinden aldım galiba. Reklam değil ama. Eskişehir'de yaşayanlar için söyledim. Su içmece. Evet. Ben çok beğendim. Çilekli mangosu falan vardı orada. Çilek milekli muzlu. Ben bir daha oraya gidersem yine alırım. Part 2'si gelebilir. İsteyenler yoruma. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum yazın. Görüşürüz. Burada da gariban Snoopy jelibonumuz kalmış. Görüşürüz.